Ben on beş yaşındayım. on üç yaşındayken köye gitmiştik. Köyde gece çok fazla hayvan sesi ve benzeri oluyor. Her zamanki gibi yemek yedik ve kuzenimle gece yarısı adam diye bir oyun oynadık. Oyun hiçbir şey olmadan bitti ve biz de film izleyip yattık. Ben normalde deliksiz uyuyan biriyim lakin o akşam birden uyandım. Tamamen beyazdı gözler, yani kırmızı falan değildi eminim ve oldukça küçüklerdi. Ben de şarj aletini o gözlere doğru fırlattım ve yok oldular. Ancak eve dönerken yol kenarındaki çeşmenin başında siyah giyimli birisi duruyordu. Arka cebimden çakımı çıkardım, beş santimetre falan açık hali, beklemeye başladım. Bir süre sonra kalktı ve bana baktı. Ben de geri çekildim ama ben her geriye adım attığımda bir şeyler fısıldıyordu. Ben de yerden bur taş aldım ve üstüne yürümeye başladım. İki veya üç kere bıçakladım ve taş ile kafasına vurdum, sonra kaçtı ormanın içine doğru. Aileme anlatmadım çünkü beni direkt psikoloğa götüreceklerini biliyorum. Psikolojik bir rahatsızlığım yok ve ilk defa böyle bir şey yaşadım.